Teknokulis'ten herkese merhabalar. Yeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayız. Samsung'un yeni akıllı saati Gear S2 geçtiğimiz günlerde Türkiye'de satışa sunuldu. Gear S2'yi satın alacak olan tüketicileri neler bekliyor? Gelin birlikte bakalım. Evet, Samsung Gear S2'nin kutusunu açtığımızda bizi ilk önce saatin kendisi Gear S2 karşılıyor. Saat şöyle kenara bırakalım ve kutu içeriğine bakalım. Evet, saatin şarj kablosu, şarj adaptörü ve saati şarj etmemize, kablosuz olarak şarj etmemize yarayacak olan aparat. Evet, bu şarj adaptörünü bu aparata bağladıktan sonra Gear S2'yi kablosuz olarak şarj edebiliyoruz. Ve saatin kullanım kılavuzu kutu içeriğinde yer alıyor ve saatin yedek kordonu. Bu farklı bir size'da, yani small size bir yedek kordon konulmuş. Orijinal üzerindekiyle aynı renk. Üzerinde large size bir kordon bulunmakta. Evet, yedek kordon yer alıyor. Saate bakacak olursak, evet, üzerine koruyucu amaçlı bir jelatin kaplanmış. Saati şöyle yakından bakacak olursak, gördüğünüz gibi saatin üzerinde iki tane fiziksel düğme yer alıyor. Metal bir kasaya sahip Gear S2 ve değiştirilebilir kordon. Gördüğünüz gibi şuradan kordonu çıkartıp farklı bir kordon takmak mümkün. Saatin arka tarafında ise nabız ölçmeye yarayan sensör konumlandırılmış. Bu saati detaylı bir şekilde inceliyor olacağız ve önümüzdeki günlerde Teknokulis'te bu detaylı incelemeyi sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar.